Şimdi Meclis Başkanlığı dönemime bakıyorum. Başka dönemlere bakıyorum. Çok zor günler yaşadık. Çok sıkıntılı günler yaşadık. Ama en büyük sıkıntıyı şimdi hükümet sözcülüğünde görüyorum. İçeride altı yedi saat bir şeyleri münakaşa ediyor, tartışıyorsunuz. Sonra karşınızda onlarca soru soracak bir gazeteci ordusu. O sorulara siz öyle cevaplar vermelisiniz ki un çuvalı yere düşüp patlamamalı. Neden? Çünkü öyle bir şey söyleyeceksiniz ki borsa düşmüşse yükselecek. Yükselen borsayı yerin dibine düşürmeyeceksiniz. Yani kanter içinde kaldığımı, üzerime büyük bir yorgunluk çöktüğünü, yanlış bir sözcük kullanmamak için ağzımdan zorla laf çıktığını belki siz de fark ediyorsunuz. Halbuki rahat olsam ben, ben bir kelimeden bir saatlik konuşma üreten adamım. Ama hükümet sözcülüğünde söylediğiniz sözler yanlış anlaşılmamalı. Siz yanlış şeyler söylememesiniz. Dış itibarımız var, dış politikamız var, içeride güvenliğimiz var. Kanunlar, tasarılar, teklifler var. Her gün yaşanan olaylar var. Sizin sözünüze bakıyor her şey. Yani eskiden darbeleri cuma günü sabaha yaparlarmış. Şimdi en kötü, en zor haberleri cuma günü borsa kapandıktan sonra veriyorlar. Halbuki biz pazartesileri bakanlar kurulu yapıyoruz. Her şeyin açık olduğu bir zamanda. Her olayı sükunete erdirebilecek, herkesin gönlüne, vicdanına hitap edebilecek, bir taraftan da hükümetinizin politikasını tersine çevirmeyecek şeyler söylemeniz lazım. Bu bizi aslında terbiye ediyor. Çünkü ben şunları çok iyi biliyorum. Mesela geçen de Bursa'da Çerkez Kültür Derneği'nin Haluc Gecesi'ne katıldım. Eşim de Çerkez olduğu için ayrı bir ilgi duyuyorum. Çok kalabalıktı. Ama o günlerde Soçi Olimpiyatlarının başlayacağı günlerdi. Ve Çerkezler büyük göçten önce en büyük zulmün ve katliamın o topraklarda yaşandığını söylüyorlar. Ellerine bu olimpiyatları protesto eden kağıtlar almışlar ve her masaya da bırakmışlardı. Konuşmacılar da Başbakanın Soçi'ye gitmemesini, Putin'le buluşmamasını istiyordu. Gönlümden farklı şeyler geçebilir. Ama hükümetin politikasına karşı bir şey söylemem de mümkün değil. Nihayet yerime oturdum. Oturduğum masada zannediyorum Çerkezce veya Rusça Soçi Olimpiyatlarını protesto eden ibareler vardı. Elimle kaldırmadım. Yanımdakiler kaldırdı. İnanır mısınız? Rusya'dan not aldık biz. Rusya'dan not aldık. Rusya diyor ki Başbakan Yardımcısının masasında şunlar şunlar vardı. Bunun cevabı verilir. Cevabı çok da zor değil.
Mesela siz Tayvan'la ilgili bir şey yapsanız Çin hemen harekete geçer. Türkiye'nin dış politikası Birleşik Çin üzerine kuruludur. Başka ülkelerle, mesela Osetya meselesinde, Abazya meselesinde Gürcistan çok hassastır. Rusya'nın hassasiyeti başkadır ama Gürcistan'ın hassasiyeti başkadır. Toprak bütünlüğü esasına baktığımız zaman farklı davranmamız lazım. İçimizdeki hissiyatı ortaya koyarken ayrıca dikkatli olmamız lazım. Çok şükür bütün bunları tecrübeyle ancak kazanabiliyor insanlar. Bazen de hissiyatımız galebe çalıyor. Allah ne verdiyse söylüyoruz. Ondan sonra da bunu izah ederken sıkıntılar ve zorluklar çekiyoruz. Ülke yönetmek çok zor. Türkiye'yi yönetmek çok daha zor. Türkiye yönetilmesi en zor ülkelerden birisi. Hamdolsun şu kadar yıldan beri istikrarla bir yönetim ülkede başarılı işler yapabiliyorsa bu başarı payını herkes, herkes de görebilir. Bir propaganda yapacak değilim, o maksatla konuşmuyorum. Ama Türkiye'yi yönetmek çok zordur. Çok şükür artık Türkiye yönetilebilir bir ülke olarak dünya içerisinde liyakatıyla anılan bir ülke oldu. Bazı olaylar belki bunu gölgelemeye çalışıyor. Siyasetçileri korumalıyız, teşvik etmeliyiz. Siyasetçi siyasetçinin dostu olmalıdır. Herkes herkesi korur ama herkes siyasetçiyi taşlar. Ve siyasetçinin de en büyük rakibi karşısındaki siyasetçilerdir. Herkes onlar için bir şey söyler. Herkes onları eleştirir. Kendi mesleğinden veya çevresinden kim ne yaparsa gözünü kapatır ama siyasetçiye vur abalıya kabilinden herkes bir şey söyler. Herkesin ağzına bir şey sürmek, biber sürmek mümkün değil ama siyasetçi kolay yetişmeyen siyasetçileri korumak ve kollamak zorundadır. Hatalarını ortak olarak değil, onları elbette uzun ömürlü bir siyasetçi haline getirmek lazım.